Hangi partiyi destekliyorsunuz?
Valla AK Parti'yi destekliyoruz ama yaptığımıza pişmanız vallahi.
Hemen soracağım. AK Parti, siz biraz galiba vazgeçtiniz.
Tabii.
Sorumuz biraz onunla ilgili.
He.
AK Parti ne yaparsa AK Parti'den oy vermekten vazgeçersiniz.
Abi ekonomi sıfır, millet acından ölüyor ya. Abi orta tabii vazgeçtim.
O zaman siz tam vazgeçtiniz mi? Yani çünkü ben şunu soruyorum bugün. Hangi partiye oy veriyorsunuz diyorum. Cevaba göre ne yaparsa vazgeçersiniz diyorum.
AK Parti'ye verdik. AK Parti'ye verdik abi, hep AK Parti'ye verdik ama bu.
Neden vazgeçtiniz peki AK Parti'den?
E abi ekonomiyi görüyorsunuz işte. Millet aç, perişan. Ha burada sor, kaçında bir cebinde para var abi söyle. Bir çıkıyorsun 100 lira hiç boş. Millet durumu iyi değil yani. Bak ben dolmuşçuluk yapıyorum. Vallahi öyleleri var. 1000 eurodan para verecek durumda değil. Yok. Hastaneye getiriyorum. Vallahi geçen bir kadın, bir genç kız. Abi paramız yok. Bizi şehir üstüne kadar götür. Kartları varmış, otobüs kartı, metro kartı.
Hı hı.
Aldım getirdim hayır için. Yok yani, adamlar perişan abi.
Anladım.
Ekonomi sıfır yani.
AK Parti.
AK Parti'yi mi destekliyorsunuz? Peki AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
Adaletli davranırsa.
Hayır hayır. AK Parti ne yaparsa siz artık AK Parti'ye oy vermezsiniz.
Nasıl? Ha. Ne yaparsa oy vermem. Devletine ihanet ederse.
Sadece bu mu?
Evet.
Başka var mı söyleyebileceğiniz?
Şimdi
Nasıl ihanet ederse peki? Mesela ne yaparsa ihanet etmiş olur.
ayrımcılık yaparsa,
Nasıl bir ayrımcılık?
Türkiye için çalışmazsa, ayrımcılık yaparsa desteklemem.
Kime ayrımcılık peki?
Milletine.
Mesela şey mi, ayrımcılık derken işte kendi insanlarını hak etmeden bir yere bir yere yükseltmek, ehliyeti olmayan insanları bir yere yerleştirmek.
Aha, aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım.
Öyle. Teşekkür.
Teşekkür ederim, sağ olun.
CHP'ye verdim en son.
CHP, en son CHP'ye mi verdiniz?
Evet.
Peki CHP ne yaparsa CHP'den oy vermekten vazgeçersiniz? CHP oy.
CHP ne yaparsa CHP yani şu gidişatını bozarsa tabii ki vazgeçerim. Yani AK Parti gibi kötü bir yola girerse vazgeçerim tabii.
Nasıl bir yol?
Yani görüyoruz zaten canım, hani israfı şunu bunu gördüğümüz için bu tür bir şeye girerse tabii ki vazgeçerim yani.
Anladım.
O zihniyete normal yıllardır olan zaten Türkiye'nin sıkıntılarını biliyoruz zaten. Bu anlamda hani aynı kafada devam ederlerse, yani parayı yönetime geldiklerinde para kıymetli gelirse bunlar da yani vazgeçmemeleri gereken prensiplerden vazgeçerlerse tabii ki vazgeçeriz.
Anladım. Kime verdiniz oyunuzu?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye mi?
Evet.
AK Parti ne yaparsa AK Parti'den vazgeçersiniz.
Verdim. Ne yaparsa
AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
zaten vazgeçtim çoktan.
Ha, vazgeçtiniz mi?
Evet.
Neden?
Suriyelileri doldurduğu için.
Sadece bu mu?
Evet.
Bekliyorsunuz.
Ben AK Parti'yi destekliyorum.
AK Parti mi?
Evet.
Tamam. Ne yapsa AK Parti, siz artık ben AK Parti'ye oy vermiyorum dersiniz.
PKK'yı desteklerse.
Bir tek o mu?
Evet. Başka ne diyeceğim?
Sadece PKK'yı desteklerse AK Parti'ye oy vermekten vaz mı geçersiniz?
Bir de milletine, devletine yani iyi olmazsa,
İyi mi mesela genel olarak?
İyi, ben iyi görüyorum yani.
Adaletli mi? Mesela ismi Adalet ve Kalkınma Partisi. Adaletli davranıyor mu her kesime?
Öyle düşünüyorum. Ya herkesime diyemeyeceğim ama
Peki ismiyle çelişmiyor mu? Adalet ve Kalkınma Partisi ismi.
nasıl yani çalışmıyor mu?
Yani şimdi partinin adı Adalet ve Kalkınma Partisi.
Evet.
Siz diyorsunuz ki her kesime adaletli davranmıyor diyorsunuz. O zaman siz öyle dediniz az önce.
Davranıyor, davranıyor. Nasıl davranmıyor? Öyle mi? Kusura bakmayın, ben 50 yıldır Almanya'dayım.
Anladım. Teşekkür ederim.
Onun için fazla Türkçem yok.
Tamam, sağ olun.
AK Parti, evet.
AK Parti mi? Peki AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
AK Parti ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde oy vermekten vazgeçmem.
Neden? Mükemmel mi AK Parti?
Mükemmel bir parti, evet, hatasız bir parti.
Hatasız mı? Hatasız kul olur mu?
Erdoğan ölürse vermem.
Ha, bir tek o mu?
Evet.
Yani politikalarında bir yanlışlık olsa vesaire değil de Erdoğan ölürse bir tek.
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan Allah etmesin vefat ederse AK Parti'ye oy vermem.
Başka bir sebep olmaz mı diyorsunuz? Yönetim kötüye giderse, ekonomi iyice kötüye giderse, işte vesaire, işte yolsuzluk gibi gibi işte ne varsa, ne söyleyebilir, ne aklımıza gelirse.
Yani şimdi o çok ince bir konu. Herhangi bir yolsuzluk olacağını tabii ki olabilir, her şey olabilir.
Siz
Her yerde her şey olabilir. Ama baştaki insan sağlam ve imanlı olursa o gibi şeyler inşallah bertaraf edilir. 15 Temmuz'un bertaraf edildiği gibi düşünebiliriz.
80 bin liraya 4 tane özel araç almış Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet.
Ekonomide de şu an biraz gidişat kötü gibi görünüyor.
Evet.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii.
Belki iyi diyebilirsiniz.
80 bin liraya, 80 milyon liraya 4 tane araç.
80 milyon lira, özür dilerim ben yanlış söyledim. Lira. 4 tane araç.
4'e böldüğün zaman 20 milyon yapıyor.
Evet.
Şu an dünyada 20 milyonluk herhangi bir araç yoktur.
Mercedes'ten alınmış.
Yani Mercedes'in en pahalı arabası 1 milyon. O da zırhlı S600 Long olması gerekiyor.
Dediğim gibi siz...
Onun da fiyatı 1 milyon.
Kamuda.
Sahibinden.com'dan bütün izleyicilerimiz bakabilir yani.
Anladım. Tabii.
Hepsi doğru. Bakalım.
Neymiş aracın şeyi bir bakalım. Nerede?
S600 bilmem ne yukarı çık.
Şurada mı?
Ne kadar? 1 milyon ve üstü mü oluyor?
Yok yani 80 milyon diyor yine 4 tanesi ama işte neye göre, euro kuruna göre mi?
Ya 4 tanesi 80 milyon araç.
Maybach S600.
Evet, Maybach.
Pullman Guard model olduğu belirtiliyor.
Doğrudur.
Türk Nakliye Şirketi'ne teslim edildi.
Doğrudur. Ne kadar?
Araçların Türkiye fiyatı yaklaşık 80 milyon TL. Vatandaşın sıkıntıları iyi çözmek gerekirken bu biraz israf anlamına gelmez mi?
Bu çevremdeki her insan bir vatandaş değil mi? Bir temsiliyet hakkımızın olması lazım. Şimdi bizi at arabasıyla temsil edecek biri bekleyemezsin değil mi?
Tabii. Ama şu an Cumhurbaşkanı at arabasıyla da gezmiyor.
Ya şimdi gezmiyor. Cumhurbaşkanı bindiği araba 2 milyonluk araba. Şimdi binsin.
Olabilir.
10 milyonluk arabaya da binse helal olsun ona.
Olabilir diyorsun.
Ha.
Yani mesela ekonomide sıkıntılar varken devletin buna, ben buna aslında bundan diyorum, bu sizi etkiler mi mesela?
Bu gibi şeylerin yapılması Ya şimdi bakın, eğer ki bizim temsili hakkımız için bizi dışarıda, yurt dışında, Rusya'da, Amerika'da, Trump'ta, orada burada temsiliyetimizi güçlendirmek için para harcanıyorsa tamam, araç her şey olabilir, her şey olabilir.
Sadece araçta kalmayalım ama ben araça örnek verdim. Mesela Emine Erdoğan'ın 50 milyon dolara çantası vardı. Biz bunu da sormuştuk zamanında.
Evet, yani eğer bakın, eğer Emine Erdoğan'ın, bakın ben size bir söyleyeyim.
Hani gibi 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 yani sayabileceğimiz işte sarayın bir günlük harcaması 1 milyon liraydı.
Sarayın harcaması 10 milyon olsun, kurban olsun. Saray sensin, sen benim, ben.
Olabilir. Anladım.
Sen ve beniz, saray ikimiziz, saray herkesdir.
Tabii bizim cebimizden gittiği için doğru.
O ya biziz biz.
Hepimiz. Yani.
Erdoğan gider ölür, Allah etmesin. Başka biri gelir. İmamoğlu gelir.
Evet.
Başka biri gelir. Her şey gelebilir.
Peki bu yazlık Marmaris'e yapılması Bitlis'e gerekli miydi?
Ne olmuş? Benim de yazdığım var.
Ne güzel. Keşke herkesin olsa.
Olabilir. Ya olabilir kardeşim, adam zaten orada yılda 365 günde 5 gün kalıyor. Kalsın. Hatta oraya gitmesin, gelsin bende kalsın. Yani sıkıntı yok.
Anladım.
Benim için Erdoğan dışında başka hiçbir alternatif yoktur. Kesinlikle. Seviyorum kardeşim onu. Onun dışında kimseyi de oraya yakıştırmıyorum. Bir onu yakıştırıyorum, bir kendimi yakıştırıyorum.
Bir an o zaman
Vallahi ben kardeş sağ görüşlüyüm.
AK Parti'ye mi oy veriyorsun?
AK Parti'ye hayatta oy vermezdim. İyi Parti'ye verdim. Bundan sonra CHP'ye vereceğim.
CHP mi? Peki CHP ne yaparsa CHP'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
Abi CHP AK Parti'nin yanına giderse ben oy vermem.
Sadece bu mu olur?
Vallahi ben Atatürkçüyüm.
Mesela terörle ilişkili olduğunu söylüyorlar CHP'nin.
Ben sağcı solcu aramıyorum. Ben Atatürkçüyün yanına kim Atatürk'ü destekliyorsa ben oradayım.
Ama dayıcım şimdi siyaset diyalog işi değil mi? Hani AK Parti ile CHP de hepsi kol kola olması gerekmiyor mu memlekette?
Abi ben Tayyip'i bak ben Özal'a verdim 7 defa Özal. Daha Tayyip'e oyumu nasip olmaz. Tayyip cingan dönüşü yapıyor.
Ama işte CHP de AK Parti'nin yanına giderek birlikte diyalog kursalar hep birlikte barış içerisinde güzel bir memleket.
Aldanma. Yok abi aman Tayyip gelmesin ya. CHP'nin yanına kim gelirse gelsin Tayyip gelmesin.
Niye?
Tayyip
Peki mesela seçimde şöyle bir şey oldu diyelim. Bir anda işte tabii şu an başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz. O da ayrı bir durum. Tek adamlık sistemi de. Hani mesela koalisyon kurma durumları gerçekleşti AK Parti ile CHP'nin mesela.
Vallahi abi ben böyle böyle görmedim ben ya.
Bunu istemez misiniz?
Ben ne koalisyonlar gördüm abi. Ben böyle görmedim abi. Tek adam aba asıyor, kesiyor, yapıyor. Ya yapmayın, gitmeyin. <laughs> Vallahi ben kafam şaştı ya. Adalet yok abi. Nasıl diyeyim mesela iş yok. Ben makine kimadan emekliyim. Ya bizim zamanımızda uzman çavuşu kimse dönüp bakmazdı ya. Uzman çavuşla kimsenin gücü yetmiyor bak. Ben Ankaralıyım. Vallahi iş sahası yok. İş sahası yok. Ben şu üniversite mezunu, benim kız da okuyor. 2 yılda yüksek lisans yaptı. Vallahi bir gençlere üzülüyorum ben ya.
Anladım.
Müthiş girmeleri imkansız. Ne ekonomisi ya?
Sonuçta yani yerli
Ya 130 milyardan şu anda 800 milyar borç var. Özel sektörün borcunu da sen ödeyeceksin.
sonuçta yerli tank üretiyoruz dayı, uçak üretiyoruz.
800 milyar. Ya hayal ya.
Allah Allah.
Seni çingen
Tank palet fabrikası kapatıldı Türkiye'de.
bak Çingen dönüşüyle kaldırıyorlar.
Zarar ediyorsa kapatılsın kardeşim ya.
Bak kardeş, çingen dönüşüyle tuvalet millet şey yok, hepsi hava ya.
Özür dilerim, satıldı. Değil mi? Satıldı, yanlış hatırladım, pardon.
Demek ki kar etmemiz gerekiyormuş. Ek bir tane Muş'ta saray yapılıyor mesela.
Ya bak hemşerim bak, ben
Yani ne olacak ki? Para
Peki
Ankaralıyım bak,
yoksa
vatandaş geçinebiliyorken saray yapılması doğru mu?
Ankaralıyım. Bak CHP'ye bir şey yapmıyor
itibardan tasarruf olmaz. Öyle iş olmaz yani.
Öyle mi?
Ha, tabii ki.
diyorlar da bak CHP'nin zamanında var ya bak Kırıkkale'ye bak
Öyle iş yapmaz.
İroni mi yapıyorsunuz?
Kırık
Ben anlamadım valla.
Doğru söylüyor. Bak.
İroni tabii ki ya. <laughs> Allah Allah.
Abi ağır bak ben makine kimyadan emekliyim.
Abi siz aynı görüşteymişsiniz aslında.
Bunlar görüş yok, bunların görüşü yok ya.
Sana dalga geçiyormuş abi.
Ya görüşü yok ya.
Yok, dalga geçme. Dalga geçme de estağfurullah.
Abi doğru neyse onu söyleyeceksin. Korkma abi, korkarsan sıra sana gelecek ya.
Estağfurullah dayıcığım.
Anlamıyorum ben. Bak ben makine kimyadan emekliyim. 18 tane fabrika vardı bizim Kırıkkale'de. Hepsi kapandı. Ya bunu CHP yaptı o zaman ya. CHP'nin zamanında kuruldu bu fabrikalar. Şimdi bir fabrika kurulsun sen gir işe hemşerim. Biz polislere dönüp bakmazdık ya. Bak Türkiye'de en çok polisle, jandarmaya, uzman çavuşluğa giden yer bizim İç Anadolu bölgesi bak.
Evet.
Abi iş yok ya.
CHP.
CHP mi? Peki CHP ne yaparsa CHP'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
Çok zor bir soru ya. CHP ne yaparsa? İktidar olmaktan vazgeçerse.
İktidar değil zaten.
İktidar olmaktan vazgeçerse.
Ha, yani bunun için çalışmazsa mı?
Ha, çalışmaz.
Bu mu? Başka bir şey var mı? Mesela PKK'yı desteklediği söyleniliyor. Doğru mu bu?
Hayır, inanmıyorum ona.
Böyle bir şey var mı?
Yok, inanmıyorum.
Varsa vazgeçer misiniz?
Gerçek anlamda ispat edilirse elbette.
Anladım.
İspat ederlerse elbette.
Teşekkür. Ne yaparsa eğer sizin görüşünüzde ben artık AK Parti'ye oy vermiyorum dersiniz.
Şimdi bak şimdi. Diğer partilere şöyle bakıyorum. Bir tane yani değiştirip de şu AK Parti'ye oy verecek bir tane parti yok. Adeta evet.
Anladım. Ben sadece AK Parti özelinde soruyorum.
Yani
AK Parti sizin için neyi kötü yaparsa siz artık AK Parti'ye oy vermezsiniz. Ben bunu soruyorum.
vallahi hangi bakımdan?
İşte size göre soruyorum.
Yani ben göremedim ki kötü bir şeydi. Yani AK Parti'ye oy vermemem için AK Parti'nin diğerleri gibi terörü desteklemesi lazım.
Anladınız mı beni?
Yani benim AK Parti'den vazgeçmem için. Bir defa.
Mesela nasıl desteklendi?
Yani AK Parti bugün ne yapıyor? Teröre tamamen karşı.
Tamamen karşı. Mesela seçimden önce Abdullah Öcalan'ın mektubunu destekledi.
Evet.
İşte Osman Öcalan'ı TRT Kürtçe'de röportaja çıkartıldı. Hiçbir engel koymadı hükümet.
O demokrasi adı altında yapmıştır onu.
Yani kendisi kırmızı bültenle aranan bir terörist. Yani Abdullah Öcalan'ın kardeşi. Kırmızı bültenle aranıyor. Demokrasi adına mı röportaj yapılmıştır diyorsunuz?
Tabii.
CHP'yi destekliyorum.
CHP mi? Peki CHP ne yaparsa CHP'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
İşte bu parti gibi yönetimi yaparlarsa, iktidara gelirse, aynı şu partinin uygulamalarını yaparlarsa, işsizlik büyük başlı başına bir sorun. Şu gençleri görüyorsunuz bak. İşsizlik başlı başına sorun.
Hı hı.
%20'lere geçen bir işsizlik. Bu 80 milyonda onu geçeceksin.
%13'müş TÜİK'in, %13, %14.
Onu geç. Onu geç.
Gençlik işsizlik de %24.
O verilere abartacaksın abiciğim. O %13 mü diyor? Bir %10 üzerine artı koy sen onu. Enflasyon diyor %5. Emeklilere maaş mı verdin? %5.
Enflasyon %50 her şeye zam geldi. Elektriğe, doğalgaza. Tutmaz. Onların verilerini söylenenleri siz yapmayın. Nazar itibar almayın. Sen piyasaya git.
Anladım.
Geçen sene veya 6 ay önce almış olduğun malı bir daha al. Aynı fiyatı alabiliyorsan tamam, seninle aynı fikrim ben. Ama aynı fiyatı alamıyorsan o TÜİK, o devlet sahtekar abiciğim.
TÜİK verilerini soruyoruz. Yani devletin verileri o zaman. Anladım.
Devlet sahtekar. Kandırıyor.
Güvenmiyorsunuz o zaman.
Dünya ülkeleri arasında şunu söyleyelim çocuklar. Dünya ülkeleri arasında devleti ve medyası tarafından aldatılan başka bir millet yoktur bizim gibi.
AK Parti ne yaparsa eğer AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
AK Parti ne yaparsa. AK Parti eskiden hastanelerde kuyruklar oluyordu. Aynı şekilde şu an olmuyor.
Şu an olmuyor mu? Olmuyor.
Randevusunu alıyor vatandaş.
Randevu aldığınız gibi direkt girebiliyor musunuz?
Benim
Mesela ben beklediğim oldu mesela. Randevuyu aldığım gibi.
ya şimdi 5 dakika, 10 dakika, yarım saat onlar normal şeyler. Benim annem sabahleyin 5'te kalkardı giderdi. O gün
Bunun sebebi Erdoğan mı? AK Parti mi?
AK Parti.
Yani teknolojinin gelişmesi vesaire değil yani.
Teknoloji
Bilgisayar sistemine geçilmesi, internet.
o zaman tamam, internetler hastaneleri temizlemiyordu sonuçta.
Nasıl anlamadım?
Hastaneler leşhaneydi. Hastaneye gittiğin zaman kokudan durulmuyordu. Hasta bakıcı.
Yok işte o dönemde internet ve teknoloji yoktu ya, onu söylüyorum.
Tamam. Su da mı yoktu? Temiz, temiz.
Yok kuyruk dediniz ya, ben onu söyledim.
Ha yok, sen teknolojiye şey yaptın ya.
Yok kuyruk yoktu dediniz ya hastanelerde, onun için dedim.
Ha yok, alakası yok. Teknoloji alakası yok. Şu anda
Vardı, pardon, vardı dediniz.
da nüfus aşırı bir derece kalabalık. Aynı hesaba gelir yani.
Peki tanzim kuyrukları falan oldu, etkilemedi o zaman. Olumsuz anlamda bir şey değildi o zaman tanzim kuyrukları.
Yok, benim için olumsuz değil.
Ama sadece böyle kuyruklar olursa o zaman vazgeçer misiniz?
Ya tüp kuyrukları olursa, akaryakıt bulamazsak
Tüp kullanıyor mu vatandaş?
ben kullanıyorum.
Öyle mi? Siz kullanıyor.
Tabii.
Genel olarak doğalgaz var. Doğalgaza da zam geldi.
Olsun. O köylüler kullanıyor yine tüpleri. Yani şimdi bir kısım kullanmıyorsa bir
Ama vatandaşın çoğunluğu doğalgaz kullanıyor.
olsun. Akaryakıt kuyrukları oluyordu. Sabahlara kadar benim babam ticari araba kullanıyordu. Sabahlara kadar ekmek parası kazanmak için benzinlikte bekliyordu. Onu da 100 litre alacağına 20 litre alıyordu gidiyordu.
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar olursa vazgeçersiniz AK Parti.
Ondan olsa vazgeçerim.
Peki AK Parti ne yaparsa AK Parti'yi desteklemekten vazgeçersiniz?
Abi ters köşe yaptın sen ya.
Neden?
Soru öyle bir geldi ki ne yaparsa vazgeçersin diyorsun.
Sizin için AK Parti'yi, ya her partiliye soruyoruz biz bunu ama AK Parti olduğunuz için ondan soruyorum.
Evet.
Ne yaparsa AK Parti siz artık hiçbir şekilde desteklemezsiniz, oy kullanmazsınız ya da neyse eleştirirsiniz.
Ya şimdi açıkçası ben yani 2-3 dönemdir oy kullanmıyorum. Çünkü zaten destekliyoruz, evet, AK Parti'yi destekliyoruz.
Ama sonuçta destekliyorsunuz hala.
Hani sağcı olduğumuz için, şimdi solcu taraf da var tabii ki bildiğiniz gibi.
Hı hı.
AK Parti ne yapması gerekiyor?
Ne yapabilir?
Örnek bir şey söyleyin.
İşte düşünüyorum, toparlanıyorum.
Sizin görüşünüze göre, hayattaki bakışınıza göre.
Ya tabii ki şu an tabii bak desteklememe rağmen tabii ki AK Parti'nin de halka karşı, millete karşı şeyleri oldu yani olumsuzluklar oldu, olmadı değil. Hani biz tamam dışarıdan izliyoruz bunları, görüyoruz haberlerden ama olumsuzluklarını da görüyoruz. Ha, benim de hoşnut olmadığım şeyler oluyor mesela AK Parti'nin yaptığı şeyler. Mesela son zamanlarda üst üste yapılan zamlar mesela. Örnek veriyorum asgari ücreti 2000, 2020 miydi?
2020 lira.
2020 TL örnek veriyorum şeyi çıkardı. Asgari ücreti çıkarttı mesela net olarak. Ama onun arkasından zamlar geldi mesela. Yakıta zam geldi. İstanbul'da şu an kapalı ekmek 2 TL oldu. Biliyor musunuz, farkında mısınız? 2 TL oldu. Daha geçen gün haberlerde duyduk. Ve ben rahatsız oldum yani. Örnek veriyorum yakıtlara zam geldi.
O zaman bu tarz hareketler ve ekonominin gidişatı vazgeçmenizde sebep olabilir mi?
Sürekli. Tabii tabii. Şimdi şöyle bir şey tabii ki. Şimdi şöyle bir şey var. 2000 TL alan, aylık 1 TL alan insanın şu Türkiye'de huzur içinde, rahat içinde yaşaması lazım. Yani örnek veriyorum zenginiyle fakirinin aynı yemesi lazım. Markete girdiğimiz zaman örnek veriyorum. Etin kilosu 50 TL mesela diyelim ki.
Hı hı.
Zengin 50 TL yiyorsa fakir de yiyecek.
Evet.
Mesela buraya geçtiğimiz zaman biz pirzola yiyorsak fakir de yemeli. Yani fakir derken asgari ücret alanlar da yemeli.
Peki 2000 lira maaş alan kişi 50 liralık eti alabilir mi?
Alamaz.
Anladım.
Örnek veriyorum ben orada ete tabii oranın parasıyla söylemem 5 euroya etin kilosunu alıyorum. Ama ben euro kazanıyorum orada. Farz edelim 5 TL aldığımı düşünelim. O asgari ücretle oradan burası hemen hemen aynı zaten.
Mesela biz geçenlerde de sorduk işte Cumhurbaşkanı 80 milyon liraya 4 tane kamu özel araç aldı, 4 tane.
Evet.
Onun dışında yazlık saray yaptırılıyor. Bitlis'te külliye yapılıyor. Bunların yapılması doğru mu? Yoksa vatandaşın derdiyle ilgilenmek yerine bu tarz şeylerle ya da Suriyelileri ön plana koymak yanlış mı? Bunlar etkiler mi sizi?
Şimdi şöyle tabii etkiler. Şimdi şöyle bir şey var. Bu programın yani şu 4 tane araç alması 80 mi biz daha bu bölümünü sabah izledik. Senin bölümünü izledik sabah biz.
Ha öyle bizim... Sağ olun.
Tabii sabah izledik biz bölümünü, birkaç bölümünü izledik senin sunduğun.
Teşekkürler.
Şimdi 80 milyon TL'lik aldığı 4 aracı ben desteklerim. Neden destek? Tam diğerlerini desteklemem. Şimdi şöyle. Zaten ben dinledim, oradaki birkaç kişiye hak verdim ben. Şu an ben de hemen hemen aynı şeyleri söyleyeceğim. Çünkü günümüzde kullanılan teknolojiyle bundan önceki teknoloji bir değil.
Kurşun geçirmez araçlar değil mi onlarda?
Tamam. Ama bunlar daha daha 9 kat oldu bunlar. Şu anki aldığı araç
Kurşun geçirmez araçtan kurşun mu geçiyor peki?
var kurşun geçirmez.
İyi de 3000 tane koruması var zaten.
Adı üstünde.
Yetmiyor mu 3000 tane koruması? Ben de CHP'liyim bu arada.
Olabilir.
Kapışalım <laughs> beraber.
Ya hiç ben şey yapmam, ben
Olabilir. Ne diyor?
Yok yok, şaka bir yana.
sorun değil.
Abi ya bir şey demek ister misin?
Şimdi o desteklemiyor. Tamam ben onun kararına
Olabilir.
Olabilir.
Ama
saygı duyarım.
Olabilir.
Ben şey yapmam.
sebepleri ben de ona da soracağım ama bir CHP'li olarak aynı soruyu ona da
Ben de saygı duyuyorum ona. Ben de saygı duyuyorum.
Aynen. Ama o külliyelermiş, saraylarmış falan bunlara gerek yok.
soracağım.
Bunlara verilen paralarda Sağdaki soldaki ihtiyaç olan sahiplerine para verilirse, desteklenirse.
Yani ihtiyaç olandan çok zaten asgari ücretle geçinmeye çalışan bir sürü vatandaş var.
Tabii tabii.
İlk önce bu zamları ya da ekonomik sorunları çözmek mi gerekir acaba?
İndirmesi lazım. Tabii öncelikle onları çözmesi lazım mesela.
Bir tane ufacık oyuncak alıyorsun 40 TL.
Bak 40 liraya küçük bir plastik oyuncak abi, şu kadarcık bir mesela ne gerek var
40 lira hiçbir şey yok. Mesela şimdi
Anladım.
40 lirayla?
kendisi de bunu kabul ediyor. Almanya'da yaşıyor mesela. Az önce euro bozdurdu. Burada yaşasa hani rahat geçinir ama buradaki kişi tabii buradaki kişi 2000 lira 2500 lirayla nasıl geçinecek?
Ama o parayı.
Mesela ben tamam orada da yemek yiyorum, yemiyorum da ben küçük bir kıyaslama yapacağım.
Ama orada gıda ucuz.
Şimdi ben orada bir şey yemek yediğim zaman orada verdiğim para mesela oturuyorum mesela diyelim ki balık yiyorum. Karışık balık falan eşimle beraber iki porsiyon yani iki kişilik yiyorum. 50 euro para veriyorum. Buranın parasına göre ne yapar? 300 TL para yapar.
Anladım.
Ortalama. Ama şuraya oturup da bir eşimle oturup da bir balık karışık balık yiyip de 200 TL ya da 230 TL vermek zoruma gidiyor.
50 TL'ye bir şey yiyemezsin burada.
Neden zoruma gidiyor?
Anladım.
Ya şöyle vatandaş nasıl yiyor bunu?
Evet.
Ondan rahatsız oluyorum ben.
Yiyebiliyor mu acaba?
Hah, ondan rahatsız
Yiyemiyor.
Onu sormak.
oluyorum ben. Hadi
Tamam ben yani desteklemenizi bu tarz şeyler vazgeçtirebilir size yani, anladım.
geçirebilir.
Size soralım, CHP'lisiniz galiba.
Evet, CHP oy verdim.
CHP'yi destekliyorsunuz.
Evet.
CHP ne yapsa CHP'den vazgeçersiniz?
CHP gerekeni yapıyor. İşte İmamoğlu'nu destekledik. Biz burada buralı olduğumuz halde. Sizi de takip ediyoruz.
Tamamen yaptığı siyaset doğru mudur sizce şu anda CHP'nin? Yoksa hatalar var mı?
Bence doğru. Hataları vardır. Şu an aklıma gelmiyor ama doğru. Yani geneli doğru. AKP'nin de var doğrular yanlışlar ama hani yol yaptık diyorlar. Yaptığı yollardan herkes geçemiyor düşününce. Mesela ben geçen İstanbul'a gittim. Körfez'den geçtim. Osman Gazi Köprüsü'nü kullanmadım mesela o şekilde.
O zaman CHP'den şu anda öyle bir vazgeçebilecek bir şey bulamadınız mı kendiniz?
Yok, bulamadım. Yok yani vazgeçecek bir şey yok.
Anladım. Teşekkür ederim size.
Rica ederim.
En son CHP'ye mi verdiniz? Peki ondan önce AK Parti'ye.
Hı.
Neden vazgeçmiştiniz AK Parti'den?
Şu an CHP'den de vazgeçmiş durumdayım.
Neden?
Gerçi de aradığım yok. Yani verdiğim oylarda tam aradığımı bulamadığım için mecburiyetten veriyorum.
Yani ne yaptı da CHP ya da AK Parti siz vazgeçtiniz?
Hepsi sistemin adamı, hepsi sistemin düzenin bir parçası gibi. Birbirinden çok farkı yok. Yani çözüm üretmiyorlar, üretemiyorlar. Yukarıdan hepsi aynı elden yönetiliyor gibi geliyor bana.
AKP'ye verdim ama AKP'ye verdim.
AK Parti'ye mi? Peki AK Parti ne yaparsa siz AK Parti'den vazgeçersiniz?
Ne yaparsa. Ya şu anda zaten bir şeydir. İşi bitiyor artık onun.
Vazgeçtiniz mi AK Parti'den?
Vazgeçtik artık.
Neden? Ne yaptı AK Parti?
Neden?
Neden vazgeçtiniz?
Ya yolsuzluklar bizi bunaltıyor. Ya, duyduğumuz ya bu yolsuzluklar bizi bunaltıyor. Ondan yani.
Kötü mü yönetiyor?
Kötü yönetiyor. Öyle diyoruz.
O parti ne yaparsa o partide oy vermekten vazgeçersiniz.
Yanlış yaparsa, olaylara sahip çıkmazsa memleket meselelerine,
Mesela hangi parti?
ikisi de AK Parti de olabilir, CHP de olabilir. İkisi de
Siz kime veriyorsunuz?
sen o kadar ısrar etme. Ben de eski bir hesap uzmanıyım. Öyle hemen pat diye cevap verecek halim yok yani.
<laughs> Anladım canım. Bir sorun değil yani. O yüzden dedim.
Tamam.
Çok önemli değil. Ben sadece hangi partiyi destekliyorsunuz?
Evet.
AK Parti.
AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
AK Parti ne yaparsa
Ha, bu devlet memurlarının maaşlarını artırmasa oy vermekten vazgeçerim.
Onun dışında var mı?
Onun dışında şu an aklıma gelmiyor.
İyi yönetiliyor mu? Sorunlar var mı?
Sorunlar şu an var. Ülke iyi yönetilmiyor şu an. Ekonomi çökmüş vaziyette şu an.
Sorumlusu kim?
Sorumlusu ülkeyi yönetenler, yönetim.
Hükümet mi? AK Parti mi?
Evet, AK Parti, hükümet.
Vazgeçme durumunuzu etkiliyor mu bu yönetim?
Şu anki gidişat etkiliyor.
Destekliyorsunuz.
AK Parti.
AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz. Sizin görüşünüze göre.
Ülke geleceğiyle ilgili verdiği kararlar, terörle mücadele, bunlar da yanlış olursa desteğimizi çekeriz.
Şu anda yerinde mi her şey sizce? Var mı bir sorun?
Şu anda yani %100 değil. Suriyeli politikası etkiler, emekli maaşları etkiler.
Suriyeli politikası iyi mi mesela şu anda? Bunlar iyi mi? Bu emekli maaşı, Suriye politikası şu anda.
Değil, değil, değil.
O zaman sizi biraz etkiliyor mu vazgeçmenizi?
Mesela benim gözümde il teşkilatları iyi çalışmıyor AK Parti'de. Diğer parti, tabii
O zaman biraz etkilemiş mi? Sizin vazgeçmenizi sağlayabilir mi bu durum?
yani vazgeçer miyim bilmem de yani AK Parti olarak değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman arkasındayım ama AK Parti'nin her zaman arkasında mıyım ona söz veremem.
Ama Recep Tayyip Erdoğan zaten eşittir AK Parti değil mi?
Değil.
Neden?
Şimdi ben ülke yönetiminde Tayyip Erdoğan'a güvendiğim kadar belki AK Partili diğer milletvekillerine güvenmeyebilirim.
Ya ama ayrıca Erdoğan genel başkanı AK Parti'nin.
Olabilir.
Partiyi yönetiyor yani. Onun kararları dışında hiçbir karar verilmiyor.
Tamam, bütün hükümetlerde bu böyle olmayacak mı o zaman?
Yok dediniz ya, yok partiye, o yüzden söyledim ben.
Yok, ben yok. Tayyip Erdoğan'ın politikasını beğeniyorum. Dik duruşunu beğeniyorum. Ama dediğim gibi
Genel olarak şu anda mesela Erdoğan'ın politikaları doğru mu sizce?
şimdi o şartlara göre değişir.
Mesela
Doğruluk ne kadar,
zamlar var, ekonomik anlamdaki ekonomi yönetimi, işte Berat Albayrak eleştiriliyor genel olarak, onu hala görevde tutması, işte Suriyeliler, bunlar,
ona da karşıyım. Aileden hiç kimsenin siyasette olmaması lazım.
bu işte Suriyeli meseleleri,
Albayrak belki işini çok iyi yapıyor olabilir ama ben karşıyım.
anladım. Yani iyi yapsa bile olmamalı diyorsun.
Karşıyım.
Peki bu var işte sizin söylediğiniz gibi Suriyeliler meselesi, ekonomi.
Sonra bak ben emekliyim, çalışmak zorundayım. Emekli maaşım asgari ücretin altında. Gerekçe ben fazla prim ödedim. Çünkü yaş şeyini çıkardılar. Bana 6 yıl vurdu. 6 yıl emekli olamadım. 6 yıl emekli olamadığım için gene çalışmak zorunda kaldım. 6 yıl fazla çalıştığımdan benim maaşımdan kesiliyor. Ya beni emekli et ya da hakkımı ver.
Anladım.
AK Parti'ye ben mesajımı buradan söyleyeyim. Önümüzdeki süreçte emekli maaşı asgari ücretin altında olursa Oyumuz başka partiye kayacak.
Beklentiniz karşılanmazsa Anladım.
AK Parti.
AK Parti mi?
Tabii.
Peki AK Parti ne yaparsa AK Parti'yi desteklemekten vazgeçersiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Mesela bu metroda falan şu an sürekli zam var mesela Bursa'da. Bunlar devam ederse ben vermem yani.
Sadece metro mu? Yani sadece bu zamlar mı?
Yani metro ne aynen.
Şu an mesela doğalgaz, akaryakıt, sigara, çay, elektrik birçok alanda zamlar var.
Ya hepsi dahil, hepsi dahil, hepsi dahil. Şu an ülke zaten yani hep zam geliyor ama bu da bizim elimizde olan da bir şey değil yani. Şimdi biz Rusya'dan mesela bize atıyorum 10 TL'lik bir şey geliyor. Biz onlara yani kar yapmadan bu işi zaten yapmaz ülke. Mecburiyetten yani zam olmak zorunda. Bence ülke gelişiyor yani.
Normal diyorsun.
Gelişen bir ülke sonuçta. Sırada olur.
Gelişen bir ülkede zam olur mu?
Evet. Bence büyüyen niye geçelim ya şu an zaten ülke yok.
Vazgeçmiyorsunuz o zaman. Ben de onu sordum. Ne olursa vazgeçersiniz.
Ya dediğim gibi bu zamlar sürekli yani boş yere mesela şey olursa zaten ben vermem o açıkçası ama ya boş boş kullanırım.
Ha, daha vazgeçme durumuna ilerler.
Başkasına da vermem yani.
Neden?
Vermem.
Alternatif Türkiye'yi iyi bir yere götürebilecek bir parti yok mu?
Güvenmiyorum. Yok.
Tabii.
Peki AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy vermekten vazgeçersiniz.
Fiyatlara zam yaparsa bu adaletsizliktir. Fiyatlara zam yaparsa çünkü o kadar hani fakir gariban insanlar var. Durumu yok insanlar var. Dışarılarda kalan insanlar var. Bir ekmeğe muhtaç olan insanlar var. Fiyatlara zam yaparsa ve de verdiği sözlerini tutmazsa hem Allah katında günahdır hem de o zaman desteklemem.
Başka var mı?
Recep Tayyip Erdoğan'ın mı?
Yok, ne yaparsa desteklemezsiniz diye sordum ya.
Evet abi.
Onu diyorum. Başka var mı söyleyebileceğiniz, sayabileceğiniz?
Var abi.
Buyurun.
Sayarım ben abi.
Buyurun.
<laughs> Şimdi Recep Tayyip Erdoğan tamam mı? Çok fazla hani vatanına milletine düşkün bir insan. Ama yani ben şunu da anlamıyorum. Tayyip kendi oğlunu neden askere göndermedi? Konuşurum abi.
Peki şunu soracağım. Şu an mesela benzin ucuz mu?
Evet.
Doğalgaz ucuz mu? Elektrik ucuz mu?
Evet abi.
Sigara uygun mu? İşte birçok alanda her şey uygun fiyatta mı sizce?
Evet abi. Abi bence uygun ortasında, arasında abi.
Anladım.
Ama bir şey daha söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bak böyle zamlara hani böyle zam yapmaya devam edilirse insanlar şey efendim arkadaşım <laughs> insanlar anlaşamaz.
Konuşuyor. Anladım. Teşekkür ederim.
Zam olduğu yerde ne olur biliyor musun? Kavga kargaşa olur.
Anladım. Teşekkür ederim.
Birbirimizi anlayamayız.